Merhaba, ben Melih. Düziçi Meslek Yüksekokulu Sosyal Güvenlik Programı ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu video aracılığıyla bölüm arkadaşlarımızla birlikte bölümümüzü anlatmak, bölümümüze dair merak edilenleri sizlere paylaşmak istiyoruz.
Sosyal devletin gerçekleşme aracı olan sosyal güvenlik kavramı, bireyin karşılaşacağı ekonomik veya fizyolojik yaşamı için tehlike ve risk oluşturan olaylara karşı bir güvence arayışının ürünüdür.
Anayasamızın altmışıncı maddesinde belirtildiği üzere herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir.
Devlet gerekli tedbirleri alır ve teşkilatı kurar.
Bölümümüz sosyal güvenlikle ilgili tüm işlemleri ilgili mevzuata uygun olarak belge veya bilgisayar ortamında yapabilecek mesleki becerilere sahip sosyal güvenlik meslek elemanlarını yetiştirmeyi hedeflemektedir.
Sosyal güvenlik programımızın amacı, kamu kurumlarında ve özel işletmelerde sosyal güvenlik işlemlerini bilgisayar destekli olarak yapabilen, sosyal ilişkileri ve iletişimi güçlü, hukuki sorumluluklarının farkında olan, temel düzeyde idarecilik bilgi ve becerisine sahip mezunlar yetiştirmektir.
Programımızın eğitim süresi iki yıldır ve programda eğitim gören öğrenciler otuz günlük staj yapmak zorundadır.
Sosyal Güvenlik Programımız Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Düziçi Meslek Yüksekokulu'nda iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında açılmıştır.
Bizler de bölümümüzün ilk öğrencileri olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Bölümümüze ilgi duyan arkadaşlarımızı da aramıza bekleriz.